Arkadaşlar merhaba. Size bugün e, T V Box'a A P K nasıl yüklenir e, onu göstereceğim. Öncelikle üç tane uygulama yüklememiz gerekiyor T V Box'ımıza. Bunu nasıl yapacağınızı da göstereyim. Öncelikle bakın şurada Send to Files uygulaması. Send to Files'ı Google Play'de bulabiliriz. Google Play'e giriyoruz. Send yazınca zaten çıkacaktır o. Ara dedik. Send to Files. Ben de yüklü zaten. Bunu yüklüyoruz. Sonra tekrar Google Play'den çıkmayalım. File Commander uygulamasını yükleyeceğiz. File yazınca zaten o yine otomatikmen çıkacaktır. Bakın çıktı zaten. File Commander uygulamasını yüklüyoruz. Ve son olarak da Nebula Manager. Tekrar onu da Play Store'dan indirebiliriz. İsterseniz yine Nebula Manager'ın A P K'sı grubumuz, Telegram grubumuzda vardır. Telegram grubumuzda alta yazacağım. Nebula. Nebula yazınca çıkacaktır zaten. Ben daha önce yüklediğim için. Bu da bu. Nebula Manager'ı yüklüyoruz. Daha sonra ana sayfaya geliyoruz. Send to Files'a giriyoruz. Aynı şekilde telefonumuza da Send to Files'ı yüklüyoruz. Bakın Send to Files açtım. Box'ım ve telefonum aynı Wi-Fi ağında bağlı olduğu için birbirleriyle e, bağlantılılar. Send'e basıyoruz. Burada download. Telegram grubumuzda paylaştığımız A P K'ları burada bulabilirsiniz. İndirdiğinizde telefonunuzun download kısmına inecektir. Burada ben bir tane A P K yüklemek istiyorum. I P T V Sat iki bin yirmi bir üzerine tıklayınca Mi Box çıkıyor zaten direkt. Basınca o hemen almaya başlayacaktır. O şu an alıyor. Evet, doldu. Şimdi buradan çıktık. Şimdi yapacağımız adım uygulamalarda Mi Box'ta uygulamalar bölümüne gelip File Commander uygulamasını bulmak. Biraz önce yüklediğimiz File Commander'a giriyoruz. Burada indirilenler sekmesinde son indirdiğimiz A P K'yı görüyoruz. Bakın zaten burada belli. Üzerine basıyoruz. Yüklemeye hazırlanıyor. Burada yükleye basıyoruz.
Yükleniyor. Uygulamamız yüklendi. Buradan çıkıyoruz. Aç da diyebiliriz ama ben size bir adım daha göstereceğim. Şimdi çoğu uygulama Mi Box'ta uygulamalara basınca çıkıyor ama hepsi çıkmıyor. Bakın mesela son yüklediğim çıkmadı. O yüzden e, Nebula Manager'ı buluyoruz. Onu da uygulamalardan bulacağız tabii ki. Uygulamalarda Nebula Manager'ı seçeceğiz. Nebula Manager. Bakın e, son yüklediğimiz uygulama burada. Onu işaretliyoruz. Ve en altta Nebula Manager sekmesine uygulamamız geldi. A P K'mız kurulu bir şekilde. Burada T V'yi seçtiğimizde çıkacaktır. Bakın bütün kanallar çıktı burada. Yalnız çoğu uygulamada mouse gerekli. Ee, bu uygulamada da mouse gerekli. Burada bakın kumandayla olmuyor. Bein Türkiye kumandayla mouse'la seçtiğimizde çıkacaktır. Açıldı bakın.
Konudan mutlu değilim açıkçası. Ee, iğneyi de kendimize batırıyorum. Ve açıkçası
İyi seyirler diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.
böyle bir şart koyma.